Özel hukuk denilince aklımıza tiyatro sanatçısı Demet Akbağ gelecek. Demet isminin sessiz harfleri D, M ve T bize devletler özel hukukunu, medeni hukuku ve ticaret hukukunu hatırlatacak. Devletler özel hukuku aynı uyrukta olmayan kişiler arasındaki ilişkileri kapsar. Yani Türkiye'den Kayserili bir esnaf İtalya'ya sucuk göndersin. İtalyan esnaf da sucukları bozuk olduğu iddiasıyla iade etsin. Böyle bir duruma devletler özel hukuku bakar. Medeni hukuk, kişilerin doğumdan ölüme kadar olan ki ilişkilerini kapsar. Ticaret hukuku ise ticaretle ilişkili tüm mevzuatı kapsar. Evet, şimdi de özel hukuk türlerinden medeni hukukun alt dallarını görelim. Medeni hukuk, eşya hukuku, kişi hukuku, aile hukuku, miras hukuku ve borçlar hukukundan oluşur. Bu alt dalları şimdi görselimizle inceleyelim. Medeni hukuk denilince aklımıza Rafet El Roman gelecek. Evine taksitle aldığı eşyaların borcunu ödeyemeyip bunalıma giren Rafet El Roman durumu ailesine anlatır. Durumuna çok üzülen aile fertleri toplanıp dededen miras kalan evi satıp borçları ödemeye karar verirler. Evet, tekrar edelim. Evine taksitle aldığı eşyaların borcunu ödeyemeyip bunalıma giren Rafet El Roman durumu ailesine anlatır. Aile fertleri duruma çok üzülür ve dededen miras kalan evi satıp borçları ödemeye karar verirler. Evet, bu görselimizde taksitle alınan eşyalardan eşya hukukunu, Rafet'ten kişi hukukunu, aile fertlerinden aile hukukunu, dededen miras kalan evden de miras hukukunu ve ödenen borçlardan da borçlar hukukunu hatırlayacağız.